Ben de onları hep şey sanıyorum. Neyse diyorum bunları. Heh, aldım ben. Hele al diyor. Bu en sevdiğim falan diyor.
Hey, o da neydi?
Hangisinden bahsediyorsa diyor.
Bu moydu, öyle değil mi?
Atıyorum ben sana bak.
Oo, bu parlak ve değerliye benziyor. Harika. Deniz kurallarına göre sana bunlardan vermem lazım. Görünüşe göre hasarlı bir inci.
Biri aldık değil mi? Tamam.
Dikkat et! Bu koca Mo. Sanat denizlerinin en fena balığı.
Sola ben gidiyorum.
En çok da yengeç yemeyi seviyor.
Sağa sen at. Tamam mı? Nasıl yapacağız?
<laughs> Bana karşı şansı olmadığını anladı galiba.
Ne bileyim o aynı anda ben ikisini şey yapamıyorum ki.
İşte orada, oradakini al. Onu ben alayım, sen de bunu al. Oldu da bitti.
O zaten gösteriyor.
Koca Mo yine geldi. Yakalarsa benden ekmek arası yapar.
Ay, orada da varmış bir şey.
Evet, hadi baş. Ense tıraşını görelim.
Bu taraftaydı galiba.
İşte istediğim şey tam da bu. Al hadi.
Atıyorum ben sana. Ben öldüm, al da at sen.
Bereketini göreyim. İşte daha az değerli olan yuvarlak şeyi.
Bilmiyorum ki.
Ben zaten.
Geri döndü. Ah, yumuşak kabuklu körü olacağım. Bizi rahat bırakma lütfen.
Evet, bir daha karşımıza çıkmaz artık. Gördün mü? Dersini aldı. <laughs> Şunun büyüklüğüne bak. Başkası kapmadan al hadi. Sen ne güzel bir şeysin. Bundan bir servet kazanacağım. Al bakalım. Sen de bununla oynarsın artık.
Oo, orada kaldı bir şey.
Bak ne yapacağını söyleyeyim.
Ya buldum.
Sen alacaksın, bana vereceksin, ben de okutacağım.
Atıyorum sana.
İşte ben hazine diye buna derim.
Oo,
Bu da senin payına düştü.
Yeter.
iyi bari ya.
Aklını yersin artık.
İyi girdi direkt. Vallahi aşağı gitti sandım ha.
Aa, yine mi ya? O gidene kadar beni sımsıkı tutar mısın lütfen? Kuyruğunu yüzgeçlerine kıstırıp nasıl kaçtı ama? Hiç şansı olmadığını biliyor.
Herhalde bitti. Başka şey var mı? Kenara sağa sola.
İşimiz bitti. Gemiyi terk edin. Önce yengeçler ve çocuklar.
Aha ben öldüm. Kenardaki yer var ya, oraya atlayacağız.
Şu vurguna bak. Doğuştan hurdacısın sen. Ne güzel ortak oluruz seninle ya.
Yok, istemiyorum.
Bütün işi sen yaparsın, para da bende kalır.
Buraya mı gideceğiz?
Ne dersin dostum?
Bu sefer ben
Hadi bakalım.
istemem. Lütfen alma bu oyunu. Lütfen bu oyunu.
Oo, bu sefer iyi şey yapmışım. Puan toplamışım. Ha.
Ya lütfen ya. Nasıl?
<laughs> Nasıl nasıl unutmuşsun? <laughs> Oo, on numara. İyi, 7000'i geçmişiz.